Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yatağın altına gireceğim. Bakın. Din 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 din. Burada kar yok. Tık tık çok. Olma gidelim. Evet arkadaşlar. Ay saniye gösteremem. Şimdi yatağın altına girmeyeceğim, tamam. Bir tane kitap tanıtımı yapıyorum şimdi. Hachiko diye bir kitabımız var arkadaşlar. Hachiko burada da yazıyor ki herkesin gözyaşlarını sele dönüştürecek bir köpeğin hikayesi yazıyor. Burada da Hachiko yazıyor. Hachiko diye bir kitap aldık biz. Ve çok güzel arkadaşlar. Hem şeyi de var arkadaşlar. Filmi de. Filmin kapağı şu. Bir dakika göstereyim. Bu arada burada arkadaşlar Çin'de şey de varmış bunun. Neydi? Çin'de bunun heykeli de var. Neredeydi onun? Arkadaşlar Hachiko der yazın böyle. Bu böyle bir resim çıkacak arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz. Çok güzel, ben okuyorum. Gerçekten harika bir kitap. Hadi görüşürüz. Bu arada bu gerçek hayat hikayesi arkadaşlar. Görüşürüz.